Merhaba, bugün sizlere kuluçka makineleri hakkında merak ettiğiniz her şeyi sade ve anlaşılır bir şekilde anlatacağım. Eğer tavuk, bıldırcın ya da ördek gibi kümes hayvanlarıyla ilgileniyorsanız ya da evde kendi civcivlerinizi çıkarmak istiyorsanız bu video tam size göre. İlk olarak kuluçka makinesi nedir? Kuluçka makinesi, kuş yumurtalarının kontrollü bir ortamda gelişmesini sağlayan, sıcaklık ve nem gibi koşulları otomatik olarak ayarlayan elektronik bir cihazdır. Yani bir anlamda annenin yaptığı kuluçka sürecini teknoloji ile taklit eder. Peki nasıl çalışır? Kuluçka makinesinin 3 temel görevi vardır. Birincisi, sabit bir sıcaklık sağlar. Tavuk yumurtası için bu sıcaklık yaklaşık 37,5 derece olmalıdır. İkincisi, doğru nem seviyesini korur. Bu, embriyonun sağlıklı gelişmesi için çok önemlidir. Üçüncüsü, yumurtaları belli aralıklarla çevirir. Çünkü yumurtalar sabit kalırsa civciv gelişemez. Bu işlemler tam otomatik makinelerde tamamen kendiliğinden gerçekleşir. Başlangıç için büyük kolaylık sağlar. Kuluçka süreleri ise türlere göre değişir. Tavuk yumurtası 21 gün, bıldırcın yumurtası 16 ila 18 gün, ördek ve kaz yumurtası yaklaşık 28 gün. Bu süre boyunca sıcaklık, nem ve çevrim düzenli olarak takip edilmelidir. Peki ya en sık yapılan hatalar neler? Sıcaklık ayarının yanlış yapılması, nem seviyesinin düşük veya fazla olması, yumurtaların çevrilmemesi, kirli veya bayat yumurtaların kullanılması ve tabii ki makine kapağının çıkım döneminde sürekli açılması. Bu hatalar civciv çıkış oranını ciddi şekilde azaltır. Kuluçka makinesi alırken nelere dikkat etmelisiniz? Öncelikle kapasite. Hobi için 12-24 yumurtalık modeller yeterlidir. Ticari düşünüyorsanız 50, 100, hatta 300 yumurtalık makineler tercih edebilirsiniz. Otomatik mi, manuel mi? Yeni başlayanlar için tam otomatik makineler çok daha uygundur.